Şimdi bu üç tane üçgen içerisinde tam baktık. Sülye köyü önemli bir yerdi. Deve yazısına baktık. Şimdi altın elbiseler. Altın elbiseler adamın çıktığı yer bir ova. Burası biraz önce gösterdiğimiz o 7000 yüksekliğindeki Alatau dağlarının kuzey ovalı. Bakınız orada dünyanın en güzel manzaralı yerleri var. Şu gördüğünüz eşik hani kapı eşiği var ya onlar eşik diyor. Çünkü Kazaklar bizim şey onları biz yani onların şeylerini seviyoruz. Yani onları eşiktir hep bizim eşik. Burası eşik göl. Dünyanın en güzel manzaralı yerlerinden bir tanesi işte bu göl. 1967 yılında arkada gördüğünüz dağlara gelen suyu görüyorsunuz değil mi? Bu şu göl şu anda 2500 metre yükseklik. Ama arkasında 7000 metreye bulan zirveleriyle ve 70 kilometre genişliğinde 2000 kilometre boyundaki bir dal silsilesinden gelen sular 1967 yılında bu gölü taşıyor. Bu göl taşınca patlatıyor yani daha doğrusu. Şu gördüğünüz Eşik Nehri taşıyor ve Eşik Nehri aşağısındaki Eşik Ovası'nı olduğu gibi sel basıyor. Birçok da var. Sene 1967. 69 yılında bu ovanın selle götürülmesi neticesinde yaklaşık 50 tane kurgan ortaya çıkıyor. Kurgan toprak mezar zamanında yapılmış ama binlerce sene bu civarla hemen hemen aynı seviyeye gelmiş. Fakat bu mezar, mezar, toprak mezar, kurulmaktan herhalde geliyor, kurgan diyorlar. Ee, Bizim burada da var, şimdi onu da bahsedeceğim. Anadolu'da da birçok var. Mesela Yassı Hüyük, biz Hüyük deniliyor, kurgan. Oradaki adıyla kurgan. Şimdi 69... Hala kurgan Evet evet, kurgan diyorlar. Şimdi 69 yılında bu kurganlar ortaya çıkıyor. Tabii ki anlıyorlar ki bunlar eski eser var içerisinde, tarihimiz Ve Sovyetlerin sıkı, dolayısıyla ekonomik durumunda en bozuk olduğu dönem. Başlıyorlar orada, hırsızlar. Bunların bir tane en, üç tanesi soyuluyor zaten. Dördüncüsünü 60 metre yüksekliğinde en ortada 2 metre çapında baca açıyorlar. Bunu sordum çünkü bu adama. Şimdi bunun da kim olduğunu söyleyeceğim size. Nasıl çalıyorlar dedim. Çok basit. Meydana gelen tepenin en zirvesine çıkarsın. 2 metre genişliğinde çukur kazıp aşağı doğru indiğin zaman seni de direkt mezar odasına götürüyorlar. Hakikaten de öyle olmuş. Ve iniyorlar mezar odasını sayıyorlar. Bakın mezar odası soyulunca şu resimde gördüğünüz o zamanlar daha yeni mezun Bek Muhammed. Bu arkeolog yeni mezun. O civarda. Ve ona haber veriyor işte bu, bu da sayıldı diye. Ben gittim diye el Ama diyor ana mezar soyulmuştu. Yani esas kral diyelim, Hakan diyelim. Hakan'ın mezarı soyulmuş. Fakat soyulan mezarın diyor işte batı yönüne doğru söyledi zannediyorum. Batı yönüne doğru toprak sıkıştırılmış olduğunu fark ettim. Ben büyüğümü size kazmaya devam ettim. Günlerce kazıyor. Ve 8 metre ileride altın elbiseli adamın işte şu gördüğünüz mezarına ulaşıyor. Kim? Bu adam. Altın elbiseli adamı bulan, Türk dünyasına kazandıran bu kahraman, Bek Muhammed. Neden kahraman olduğunu da söyleyeceğim. Bakın o gün yağmur yağıyordu. Biz yakalandık, ıslandık ama böyle geçiyor. Bir başka şey, yerde saat yapmış. Bürek saati, bu ne dedi, bunu yaptım dedi. İşte saate bakıyoruz. Türk'ün aklı maalesef işte aklı sonradan geliyor. Sonradan ben konuştu jeton saatimizi ver Adamın saati. Neyse. Şimdi bu Bek Muhammed burayı kazıyor, buluyor. Ne buluyor? İçinde dört bin parça altının bulunduğu bir mezar. Şu yüzük oradaki bulunan yüzüğün benzeri. Burada arkadaşımız yaptırdı kuyumcuya. Yüzüğü parmağına takıyor, yürüyerek Almatya'ya gidiyor. Almatya'ya 60 km. Orada yetkili işte arkeolog başındaki yeri buluyor. Diyor ki mezar buldum. Mezardan bak çıkan yüzük bu. Altın bu. Bunun üzerine Ruslar ve Kazaklar geliyorlar, olaya el koyuyorlar ve orası ciddi olarak kazılıyor. İşte şimdi gördüğünüz o gün Rusların çektikleri mezarın e, kazı raporundan size orjinal resmi veriyorum. Şimdi bu gördüğünüz ağaç kütüplere dedim ki Bek Muhammed'e ne oldu dedim ya bunların hiçbir bir parça yok mu etrafta? Dedi ki bunu şekilde açtık, 3-4 gün sonra güneşte dedi bunlar tamamen toz oldu. Hiç kalmadı dedi. Ve işte gördüğünüz gibi altın elbiseli adam ciddi bir şekilde kazılıyor ve solda gördüğünüz gene kazı raporunda. Orijinal resmi gösteriyoruz size. Yani Rusların o anda çektikleri Ne görüyorsunuz? Bir insan yatıyor. Tabi aradan binlerce sene geçmiş. Hayat kemiklerini görüyorsunuz değil mi? Uyluk kemiğini falan görüyorsunuz. Kafa kemiklerini görüyorsunuz. Vücudundaki o siyah siyah gördüklerinizin hepsi altın düğmeler şeklinde zı bunu derin üzerine bitişik bitişik dikmişler, kılıcı sokmak istediğiniz zaman girmiyor. Yani zı hem de aynı zamanda çok muhteşem güzellik tabi ve o düğmelerin hepsinin üzerinde de e, bu başak derlerdi, panterin bir şekli, onun kafasını resmi var şimdi göreceksiniz. Sağda ise bu adamın başındaki külah şeklindeki e, şapkası. Şimdi şapkanı bakan dikkat edersiniz. Şuraya ben hocamıza da bölümümüz için hediye bir yağlı boyonun şeyinden getirdim. Ee, şapkasından getirdim. Bakın o tabi yağlı oyunu çalışması olduğu için tam orijinaline yüzde yüz benzemiyor ama şu gördüğünüz orijinali şapkanın en üzerinde keçenin en üzerinde ne var? Altında çok küçük de olsa daha geç Hani dedim ya biraz önce Allah Dağı'na çıkmak çok önemli. Oraya çıkamıyor. Oranın Allah'a giden bir yükseklik olduğunu bildiği için oraya Allah diye gidiyor. Şimdi bu mezarın çekildiği yerdeki soldaki kapkacakların çoğu altındır, son altındır. Bu mezardan uzaklayalım. Dört bin parça arkadaşlar altın çıkıyor. Size söylediğim başındaki şapkanın en üstündeki som altında daha kes. Üzerindeki zırhı bunların hepsi tek tek dökülmüş altın baklalar. Zırh